Merhaba arkadaşlar. Arızalı el feneri ve ışıldakları onarmaya devam ediyoruz. Karşımızda yine Hometech firmasının LED 270 model ışıldağı mevcut. Fiziki yapısını inceleyecek olursak LED olarak 12-10 ya da 35-28 kılıflı LED'ler kullanılmış. Ürünün yan tarafında ise 3 konumlu bir anahtar var. Orta konumda kapalı, bize göre sağ konumda yarı şiddetli ışık, sol konumda ise tam güçte yanma özelliği mevcut. Yine arka tarafında bir fiş görüyoruz. Fakat bu fiş eskiden evlerde kullanılan derin olmayan prizlere göre yapılmış arkadaşlar. Yani günümüz evlerindeki prizler için bu fiş yapısı uygun değil. Ancak elektrikçilerde veya yapı marketlerde bulunan direkt olarak prize bağlanan küçük üçlü prizler var. Çoğaltıcılar var. Onlar da kullanılabilir. Fakat bu haliyle dediğim gibi çok kullanışlı değil. Dış yapısı bu şekilde. Oldukça sade bir tasarımı var. Işıldağı yeniden faal hale getirmek için lityum iyon dönüşümünü gerçekleştireceğiz. Her zamanki gibi elimizde tp4056 entegreli şarj deşarj modülümüz var. Soket yapısı olarak USB tip C portu mevcut. Bunun yanında depolama ve güç kaynağı olarak da yine eski bir laptop bataryasından söktüğümüz sağlam vaziyetteki 18650 lityum iyon pilleri kullanacağız. Işıldağı sökerek işlemlere başlayalım. Işıldağın kapağını 2 adet vida tutuyor. Küçük yıldız bir tornavida ile bu vidaları söküyorum. Kapakları ayıralım. Beyaz kapak üzerinde reflektör ve ledlerin bulunduğu devre kartını görüyoruz. İç tarafta 4 voltluk kurşun asit akü. Yine burada küçük bir devre kartı mevcut ve fiş için bağlantı noktasını görüyoruz. Kontrol kartını incelediğimizde girişte bir adet kondansatör ve köprü diyotları görüyoruz. Bunun yanında transistör ve dirençlerle bir kontrol devresi tasarlanmış. Harici bir devre kartı kullanmadan mevcut yapıyı modifiye etmeye çalışacağız. Güç ve kontrol devresi üzerindeki iki adet vidayı sökerek bu devreyi de dışarıya alalım. Anahtar üzerindeki kapağı da alalım. 220 volt şebeke girişini ve pili devreden ayıralım.
Bu kurşun asit aküler 4 volt ve 1 amper saat kapasiteye sahip arkadaşlar. Bu sebepten dolayı dönüşümde kullanacağımız lityum iyon pillerin kapasite olarak yanına dahi yaklaşamazlar. Onun için bu aküyü kullanmaya veya kurtarmaya çalışmayacağım. Şimdi devre üzerinde 3 tane kablo kaldı ve bu kablolar LED'lerin bağlı olduğu devre kartına gidiyor. PCB üzerindeki LED eksi ve LED artıdan LED'leri besleyen eksi ve artı bacakları olduğunu anlıyoruz. Burada bir tane de yanında bir yazan mavi kablo var. Bu mavi kabloda LED'lerin olduğu tarafta şarj durumunu gösteren indikatör LED'ine giriyor. Şu kısımda arkadaşlar o LED içeride şarj olurken bu LED yanıyor. Onun bağlantısını görmek üzere bu devre kartını da sökelim. Devre yapısına baktığımızda beyaz kablonun LED'lerin artı kutbuna bağlı olduğunu, sarı kablonun LED'lerin eksi kutbuna bağlı olduğunu, mavi kablonun ise şarj indikatörünün eksi kutbuna bağlı olduğunu görüyoruz. Burada küçük bir düzenleme yapmamız gerekebilir. Ana devre kartını da iki bölüme ayırabiliriz. Sağ tarafta gördüğümüz polyester kapasitör ve yanındaki köprü diyotlar, şuradaki direnci de içine katarsak kartımızın besleme bölümü. 220 volt şebeke gerilimini devrenin çalışması için gerekli olan 4-5 volt seviyesine düşüren kısım burası. Bunu şimdilik görmezden gelelim. Bunun yanında LED'lerin sürülmesi için transistörlü basit bir temel devre kurulmuş. Transistöre baktığımızda üzerinde S8050 yazdığını görüyoruz. Buradan bu transistörün NPN tipinde olduğunu anlıyoruz. Yine devre yollarına baktığımızda ise transistörün base bacağının direkt olarak pilin artı hattına bağlı olduğunu ve buradaki 470 ohm direnç üzerinden transistörün sürüldüğünü anlıyoruz. Seçici anahtar yüksek konumdayken eksi hattımız direkt olarak kolektör emiter arasında akıp lambaları besliyor. Anahtar düşük konuma getirildiğinde ise akım şurada görmüş olduğunuz direnç üzerinden geçirilip sınırlandırılıyor. Böylelikle lambaların daha düşük akımla daha kısık yanması sağlanmış.
Devrenin güç katıyla kontrol katı arasında bir adet 4148 diyot görüyoruz. Bu diyot transistörün base bacağına bağlı arkadaşlar. Şu amaçla kullanılmış. Pil şarj olurken transistörün base bacağını eksiye çekip lambaların yanması bu diyot sayesinde engellenmiş. Gayet basit, anlaşılır ve kolay bir devre olmuş. Bu devre yapısının temelini yani kontrol kısmını bozmayı düşünmüyorum. Bunun yanında güç katını devreden ayıracağım. Parçaları ayırma, sökme sebebim de yarın bir gün başka yerde kullanırım düşüncesi. Yani bunların burada olmasının devrenin çalışmasına herhangi bir etkisi yok. Artık fazlalık olan bileşenleri sökeyim. Ondan sonra videomuza devam edelim. Bileşenleri söktüm. Peki yeni devremizi nasıl kuracağız? Buna değinelim. Tekrardan lityum iyon şarj kontrol devresini elime alıyorum. Hatırlayalım. Devrenin B artı ve B eksi çıkışlarını pillere bağlıyorduk. Out artı ve out eksi çıkışlarını ise ışıldak devresinin bat artı ve bat eksisine bağlayacağız. Bu sayede devre yeniden çalışmaya başlayacak. Bu devreye ek olarak bir transistör daha bağlanabilir. Kendi tasarımında olduğu gibi piller şarj olurken S8050'nin base bacağı eksiye çekilip lambanın yanması engellenebilir. Fakat bu ışıldağı ben kullanacağım için bu eklemeyi yapmayı gerek görmedim. Bu düzenlemeyi başkası adına yapsaydım o transistörü de bağlardım. Piller ve şarj devresini de kutu içerisine şöyle yerleştirmeyi planlıyorum. Kendi bataryası kutunun sağ tarafındaki bu boşlukta konumluydu. Şu kenardaki plastik destek parçalarını kesip lityum iyon pilleri buraya yerleştireceğim. Lityum iyon şarj kontrol devresini şu bölüme konumlandıracağım. Kutunun diğer tarafına da bir delik açıp bu parçanın oraya sabitlenmesini sağlayacağım. Tabi bu açıdan baktığımızda buradaki ışık simgesini delmiş olacağız. Farklı bir alternatif yapacak olursak tam tersine çevirip yerleştirebiliriz. Pilin tam oturması için kenardaki plastikleri birazcık kıralım. Evet, piller artık tam olarak zemine oturdu. Pil bağlantılarını yaparak toparlamaya başlayalım. Pilin artı kutbuna kırmızı bir kablo lehimliyorum. Eksi kutbuna da elimdeki mavi bir kabloyu lehimledim. Pillerin bir tarafına çift taraflı köpük bant yapıştırıyorum. Ve planladığımız gibi pilleri yuvasına yerleştiriyorum.
Pillerimiz hazır. BMS devresinin kutu içerisine yerleştirilmesiyle devam ediyoruz. Kutuyu mini frezeye bağladım. BMS devresini yukarıya bakacak şekilde yerleştireceğim. PCB'yi ölçtüğümde 1 milim kalınlık görüyorum. Bunun yanında BMS devresinin altında da yaklaşık 1 milimetrelik kaliteli bir bant yapıştırıcı kullanacağım. Kutunun et kalınlığı ise 2 milimetre. Bu sebepten dolayı delmeye kutunun altından 4 milimetre içeride başlıyorum. USB tip C'nin port genişliği de 8.82, 9 milimetre diyelim. Yani kutu altından 4 milimetre yukarıda yaklaşık 9 milimetre genişliğinde bir delik açacağız. Şarj kontrol devresi kutu içerisinde böyle duracak. Dışarıdan da baktığımızda USB tip C'nin görüntüsü böyle. Kesme işlemi esnasında parça biraz titrediği için yukarıya doğru defo oluşmuş. Fakat önemli değil. Yerine sabitlemeden önce şarj modülü üzerindeki kırmızı LED'i de sökeceğim. Bunu kabloyla uzatıp LED'lerin olduğu karta bağlantısını gerçekleştireceğim. Bunu da yapalım. Aradan çıksın. LED'i yerinden söküyorum. Her iki bacağını da ısıtıp aldım. Böyle küçük komponentleri havyayla sökmek kolay. Sağ taraftaki bacak, yani USB portu tarafındaki LED'in eksi bacağı. Sol taraf ise LED'in artı bacağı. LED'in anahtarlaması artı bacak üzerinden yapılıyor. Bağlantı hazır. Şarj kontrol devresini şimdi kutu içerisindeki yerine sabitleyebiliriz. BMS devresini sabitledim. Şimdi pillerin bağlantısını yapalım. Kırmızı kablo pillerin artı kutbuydu.
Bu kabloyu BMS devresinin B artı pinine lehimliyorum. Aynı şekilde mavi kabloda pillerimizin eksi kutbu. Bunu da BMS devresinin B eksi noktasına lehimledim. BMS devresinin çıkışlarına da sarı ve gri kabloları lehimledim. Şimdi bu aşamada kontrol kartı üzerindeki BAT artı ve BAT eksi pinlerine BMS'den aldığımız artı ve eksi hatları lehimleyeceğiz. Şu kenardaki trace, kenardaki yol artı hattımız. Onun hemen sağ tarafındaki ise eksi hattımız. Zaten switch açıkmış. Lambalar yanmaya başladı. Kablolar görünmesin diye alttan lehimledim. Şu an düşük kademede. Yüksek kademede. Piller biraz zayıf olduğu için tam yanmıyorlar. Kontrol kartını yerine takalım. Switch kapağını da unutmayalım. Son olarak indikatör ledinin bağlanması kaldı. Öncelikle eski LED'e giden mavi kabloyu söküyorum. Eskiden indikatör LED'i artı besleme hattına direkt bağlıydı. Fakat bu durum BMS devresinin çalışma yapısına ters. Bundan dolayı gösterge LED'inin bağlantısını ana LED'lerden ayırıp hazırlamış olduğumuz kabloları direkt olarak bunlara bağlayacağım. Aynı zamanda bu LED'i kırmızıyla değiştirmeye karar verdim. Elimdeki başka bir 3528 LED'i, tabii kırmızı LED, buraya lehimliyorum. Kahverengi kablo LED'in eksi beslemesiydi. Bunu LED'in eksi bacağına lehimledim. Yeşil kablo ise LED'in artı bacağı. Burası da hazır. LED grubunu reflektöre, üst kapağa bağlamadan önce, vidalamadan önce bir test edelim. Pillerimiz şarj oluyor mu? Ve en son bağlamış olduğumuz şarj gösterge LED'i yanıyor mu? Görelim.
Evet, kırmızı ledimiz yanmaya başladı. Şarj olurken de ledler yanıyor. Herhangi bir sorun yok. Artık üst kapağı kapatabiliriz. Pilleri şarj ettikten sonra feneri yaklaşık 5 saat kadar test ettim ve herhangi bir sorunla karşılaşmadım. Yaptığım ölçümlerde de fener maksimum modda yaklaşık 290 mA, kısık modda ise 110 miliamperlik bir akım çekiyor. Pillerin mevcut kapasitesine göre hesaplama yaptığımda ışıldağın yaklaşık 10 saat kadar aydınlatma sağlayacağını öngörüyorum. Ve bu haliyle lityum iyon pil dönüşüm çalışmamız tamamlanmış oldu. Atıl durumda olan malzemeleri değerlendirerek bir ürünü daha kurtarmış olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.